Emeklinin durumu, yani şu anda orada da mesela belirsizlikler var. Emeklilerle de ilgili iki tane durum var bakın. Bir tanesi işçi emeklileri enflasyon kadar olacak %25, 26 her ne çıkarsa. Ama memur emeklileri ve memurların alacağı enflasyon zam %21-22 civarında kalacak. Çünkü toplu sözleşme yapılırken biliyorsunuz memur sen masadan kalkmıştı. Hakem heyeti de bir zam belirledi. Dedi ki %10 size yeter. Zaten enflasyon düşürecek Merkez Bankası, merak etmeyin. İkinci yarıda size %10'luk bir enflasyon yeter. Zam yeter. Ocak'ta da %15 almıştınız. Dolayısıyla 21 gibi bir şey çıkacak. Bu arada 10 bin lira o da biliyorsunuz taban ücrete yapıldığı için zamlar.
Doğru.
10 bin liraların artırılıp artırılmayacağı, yani herkesin şu anda 10 bin lira alan bütün emeklilere zam geleceği anlamına gelmiyor. Orada da bir durum yaşarsak şaşırmayalım. Yani asgari ücrete verilmiyor. Emeklilerin de bir bölümü şu anda diyelim ki 4 milyon kişiye 10 bin lira civarında maaş alıyor. Bunlar da işte 9 bin lira olup da 10 bin lira olanlar %20 civarında diye bakarsak demek ki 10 bin liraya geçecek. Onlara bir 700-800 lira zam gelebilecek. 8 bin lira olanlara belki hiç zam gelmeyecek. Şu anda 7 bin olanların taban ayda zam gelmeyebilecek. Dolayısıyla o 10 bin liranın da enflasyon oranında artacağını düşünmek bu şartlarda uygulanan hani sıkı para politikası, sıkı maliye politikası diye ifade edilen aslında IMF politikalarının birer benzeri. Buradan baktığınız zaman bunu görmeyeceksiniz. Tasarruf, tasarruf ya tasarruf diyoruz ama işte çalışanlar üzerinden bir tasarrufun çok mantığı var mı bilmiyorum. Yani piyasada durgunluk yaşayacağız.
Hı hı.
Öyle bir şey ki aslında dönüp dolaşıyor. Gene gelip çalışanları vuracak. Çünkü çalışanlar pazara, çarşıya, pazara çıkamayınca, alışveriş yapamayınca ister istemez işletmeler üretimlerini kısacak. Üretimlerini kısan işletmeler aynı zamanda eleman çıkarmak zorunda kalacaklar. Bu beraberinde işsizlik, açlık, yoksulluk. Bakın bir acayip bir kısır döngüden bahsediyoruz. Bu kolay mıdır acaba? 3 yıl bunu sürdürmek mümkün olabilir mi? Şatafattan vazgeçebilecek miyiz biz bunları yaparken? Topyekün bir ülke olarak tamamen herkesi kapsayan bir tasarruf bu bilinciyle mi biz bunu yürüteceğiz? Yoksa birileri gene daha da yoksullaşırken birileri daha da zenginleşiyor mu olacak? Açıkçası bu konuda çok fazla soru işaretimiz var. İnancımız çok fazla güçlü değil. Önce toplumsal olarak buna inancımızı bu anlamda geliştirmemiz lazım. Yani herkesi bu noktaya çekmemiz lazım. Mesela şunu yapabiliyor muyuz? Devleti yönetenler şunu söyleyebiliyorlar mı? Kardeşim ben bir yıl boyunca, bu yıl boyunca madem tasarrufa başlıyoruz, asgari ücrete indiriyorum kendi maaşımı.
Diyebiliyor mu? Bu en tepeden başlayarak en aşağıya kadar söylüyorum. Asgari ücret geçinebilir ücret mi? Peki biz bu yıl hepimiz elimizi taşın altına koyuyoruz. Bunu yapıyoruz. İşe gidip gelirken makam arabasını kullanmayacağım. Tıpkı asgari ücretlinin yaptığı gibi otobüse dolmuşa para ödeyerek gidip geleceğim diyebilecek mi? Bunu diyebilirlerse eğer sadece bir yıl, geçtim bir yılı, bir ay bunu uyguladıklarında toplum der ki aa evet biz ciddi anlamda bu işi galiba yapacağız. Hep beraber bunu yapalım. Ama böyle bir şey ben düşünmüyorum. Şu ana kadar da böyle bir şey yapılmış değil. Enflasyonu düşürmek için ne kadar mücadele verilirse verilsin. Yani bu konuda başarılı olan Merkez Bankası Para Politikası Kurulu üyeleri ve asgari ücretin bu zamlanmamasını istiyorlar. Asgari ücret kadar biz bir ay maaş alacağız, 5 ay maaş alacağız ve onlar gibi yaşayacağız. Bunu biliyoruz çünkü yaşanabilir diyebilirler mi? Bunu gördüğümüzde toplum doğal olarak hemen buna ayak uyduracaktır. Aynı şekilde milletvekilleri de. Bakın ortalama milletvekiline ödediğimiz bize aylık bu 4 ay boyunca söylüyorum. Aylık ortalama 160 bin lira ödemişiz. Bunların bir bölümü emekli, bir bölümü çalışan. 140 bin lira emekli aylığı ama emekliler de 97 bin alıyorlar. Ortalaması 160 bine gelmiş. Her ay 160 bin lira almak başka bir şeydir. Her ay 17 bin lira almak bambaşka bir şeydir. O yüzden hani toplumu bu alanla kanalize edeceksek öncelikle inandırıcı olmamız gerekiyor. Yoksa yani lüks arabalardan, oteller falan bilmiyorum yani tasarruf diye ifade edilen açıklanan bölümlerde biraz önce siz de saydınız zaten çok sayıda tasarruf alanı var ve bir sürü sizin de dikkat çektiğiniz gibi gereksiz harcamalar yapılmayacak gibi ifadeler gerçekten içler acısı. Gereksiz harcamalar yapılıyorsa bu zaten suçtur. Sayıştay bunu yakalar veya kendi müfettişlerimiz vardır kurum iç denetim. Bunları yakalar ve gerekli cezayı verir. Ya bunun genelgeye yazılması kadar acı bir durum olabilir mi? Zorunlu bir anlamda kabul edilmeyecek gibi ifadeler de var. Yani zorunlu değil zaten daha önce niye alınmış ki sorusunu beraberinde getiriyor. Evet. Yani biz bu kadar şatafata çok önem vermişken ülkemizi böyle sanki petrol zengini ülkelerin böyle olağanüstü harcamaları, olağanüstü lüks gösterişli binaları falan var. Gittiğimizde görüyoruz yurt dışına. Şimdi bizde bir ileri yani acayip lüks binalarla kamu kurumları lüks binalarda duruyor ama o binalar kiralık. Bakın inanılmaz bir şey ama ve yüksek kiralar bunlar. Çok yüksek kiralar. Ve birilerine bir şekilde binalar yaptırılıyor. O yaptırılan binalara kurumlar oraya kiracı olarak gönderiliyor. Şimdi bunların sözleşmesi bitince devam etmeyecek. Allah aşkına yani Aile Bakanlığı yıllardır kirada oturuyor. Yani bunu görmüyor musunuz?
Kendi yeri var, bu yurdu var. Bakın BDDK Ankara'da kendi binasını yapacaktı. Kiradan kurtulması için yıllarca yazdık. BDDK'nın ilk kurulduğu günden itibaren bu gökdelende nasıl olur da bu kadar parayı saçarsınız diye haberler yaptık. Bu hükümet öncesindeydi. Bu hükümet geldi, İstanbul'a taşıdı, kiraya götürdü. Burada kendi yerini, kendi binasını yapacağı yeri de başka bir yere verdi. Yani bu anlayışla mümkün. Yani doğru bir şekilde kurgusunu yaparsınız, gerçekten içten olursunuz. Kamu malını harcamak kolay değildir. Kamu malını harcamak böyle hassasiyet ister. Öyle hani ben rahat harcayayım ama başkaları tasarruf yapsınlar da olmaz. Bu tasarruf konusunda bir konuya da dikkat çekmek istiyorum. Özellikle ben belediyelerin, bakın belediyeleri bu konunun tasarrufla ilgili olarak özellikle belediyeler çok zor durumda bırakılacağını düşünüyorum. Çünkü belediyelerin büyük bölümü biliyorsunuz muhalefet partilerin eline geçti.
Evet.
İktidarın yönetiminde çok az belediye var. Şimdi bu fark etmez. O belediyeler, yani bu özellikle muhalefetteki belediyelerde diyor ki işte bu belediyelerle ilgili harcamalar konusunda Çevre ve Şehircilik Bakanlığı'ndan gerekli izinler alınır. O kontrol eder. Şimdi izin diye gittiğinde iki tane belediye başkanı izin diye geldiğinde düşünün, Çevre ve Şehircilik Bakanlığı'na birisi AK Partili olsun, birisi CHP'li olsun, birisi işte İyi Partili olsun neyse. Hangisinin izni alıp güler yüzle o odadan çıkacağını tahmin ediyoruz az. Üç aşağı beş yukarı. Şimdi belediyecilik yapabilmek için toplumun çok ciddi anlamda ihtiyacı var. Çocuk kreşlerine ihtiyacımız var değil mi? Yaşlı bakım evlerine ihtiyacımız var. Bunları devletin yapması lazım. Şimdi bir belediye el değiştirmiş. Bugüne kadar yapılmayan çocuk kreşleri, yaşlı bakım evlerini yapmak istiyor diyelim ki bir belediye. Yapamaz. Bugün yapamaz. 3 yıl boyunca yapamaz. 3. yılın sonunda seçime gidilirken de derler ki kardeşim yapmadınız. Bakın belediyeler çalışmıyor denilebilir. O yüzden bu 3 yıllık süreç ile selime ele uygulanabilir. Seçimden sonra, talandan sonra da bir sene, 10 bir sene. Zaten o marjı öylesine ayarlamışlar. O sene yapacaklar. Orada hiç sıkıntı yok. O yüzden ben hani tasarruf tedbirlerini yıllardır genelgelerini okuruz, yazarız. Gene aynı şekilde fotokopiyle çoğaltılmış gibi ya da işte yapıştır şeklinde aynısını görüyorum. Değişen hiçbir şey yok. Öbürlerini uygulayın. Madem hani tasarruf genelgesi diyorsunuz, öbürünü bugüne kadar çıkarılmış genelgeleri uygulayın. Bu kadar basit.
Peki.
Veya onu da geçtim. Yani sadece ve sadece kamu malını harcama hassasiyetini sergileyin. Hiç genelgeye gerek yok.
Bir final sorusu, izleyiciler en çok onu soruyorlar haliyle. En meşhur kurumumuz 5-6 bakanlığı geride bırakır. Ek ödenek deyince ilk sıralardadır. Bir etsiz yemek yenilmediği ortaya çıktı. Öğle yemeği listesi hakikaten dikkat çekici. İki, meşhur o marka, lüks marka araçlarını iade edeceklerini açıklamışlar. Tasarruf politikası gereğince Sami Bey demiş ki koca yürekliler hareketi gibi mübarek. Umudumuz arttı demiş. Nüktedan bir yorumda bulunmuş. Bir final yorumu da ondan rica edeyim Erdoğan sizlerden. Valla yani öyle bir şey ki bu Dezayhan'ın haberiydi bugün bizde de manşet, çok güzel bir haber gerçekten. Ya etsiz menüyü dün tabii gördük, gazetede yayınlanmadan önce gerçek mi diye epeyce bir baktım. Çünkü ıspanak dahil her şey etli. Etsiz orada herhangi bir yiyecek göremezsiniz. Yani ana menüye baktığınızda diğerler de zaten destekli. Şimdi böyle bir sofraya evlerde kurabilmek çok kolay değil artık. Yani üç, bir defa dört çeşit yemek olacak, üç dört çeşit yemeğiniz olacak ve bunların içerisinde et olacak. Mümkün değil. Yani et alamazsınız. Şu anda et hani milyonlara yaklaşmış değer olarak, hani bin liraya kilosu 1000 liraya et olur mu? Şu anda 1000 liranın üzerine çıkan etler bile var. Ya bu insanlar nasıl gidecek? Kıymayı nasıl alacak bu insanlar da onun içerisine katacak. Ispanağı alabilirse eğer kıymayı alacak, içine koyacak ama bence ancak ıspanağı almış olmakla bile kendisini şanslı hissedin. Çok sayıda milyonlarca ailemiz var. Artık onlar da bu menüye bence çok fazla bakmasınlar belki ya da hayal kurmak üzere bakabilirler. Onun dışında gerçekten içler acısı bir tablo gösteriyorsunuz şu anda.